Bunca ömrüm geçti ahu zarına, kime ne söyleyeyim, kime ne deyim. Bunca ömrüm geçti geçti ahu zarına, kime ne söyleyeyim, kime ne deyim.
Evet, Ozan Mehmet İpek'in bu eseri Musa Eroğlu'nun 1998'de çıkmış Kavimler Kapısı Anadolu albümünden galiba.
Çok da güzel bir albümdür. Aslında Musa Hoca'nın bütün albümleri çok çok güzel.
Hı hı.
Aşk olsun diyoruz. Çok teşekkür ediyoruz ona.
Ekşi Sözlük'ten bir alıntıyla bu türküyü anlatan bir kişi var. Paylaşmak istiyorum sevgili dinleyicilerimize de. Bazen birilerine bir şeyler anlatmak istersiniz ama ağzınızı açtığınız an herkesin derdi sizinkinin 100 katıdır ya. Önce bir yutkunur, öylece susarsınız sonra. İşte anlatacak çok şey olup da susmayı tercih edenlerin türküsüdür bu türkü. Dinledikçe susmak istersin, sustukça dinlemek istersin demiş Ekşi Sözlük yazarı bu türküyle ilgili olarak. Çok da güzel anlatmış galiba.
Çok güzel söylemiş. İşte zaten diyor bunca ömrüm geldi geçti ahu zarına diyor.
Hı hı.
Kime ne söyleyeyim, kime ne deyim diyor. Doğru, bazen biz konuşuyoruz konuşuyoruz ama bazen insanlar gerçekten dinlemeyi bilmiyorlar birbirlerini. Benim mesela kişisel olarak en çok zorlandığım arkadaşlardan bazıları şudur. Şimdi bir sohbet sırasında bir konu hakkında konuşuyorsunuz. Şimdi o sizi o sıra dinlemiyor. Söyleyeceği şeyi kafasında tasarlıyor sadece.
Hı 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 hı.
Bu beni en çok yoran şeylerdendir. Biz de aslında sadece bir şeyler söylemek, devamlı yani oradan bir şey çıkarıp söylemek yerine hangi konu olursa olsun karşımızdakini biraz dinlememiz lazım.
Hı hı. Hı hı.
Yutkunarak konuşmamız lazım.
Kesinlikle. İletişim çok önemli. Yani hep ben, hep ben, hep ben dersen zaten o iletişimin devamı da gelmiyor.
Çok. Evet, bencillik girince zorlanıyoruz.
Karşılıklı paydaşlık iletişim dediğimiz şey.
Doğru. Nereye devam edelim?
Memik Oğlan diyelim mi?
Diyelim, diyelim. Memik Oğlan diyelim.
Sözleri Ülkü Tamer'e ait bir Livaneli bestesi.
Evet.
Evet, Memik Oğlan. Ülkü Tamer'in bir yazısına denk geldim bu türküyle ilgili olarak. Bunu da sevgili dinleyicilerimize aktarmak istiyorum ben. Bu türkünün nasıl ortaya çıktığını anlatan bir yazı. 2004 tarihinde kendini anlatmış Ülkü Tamer. Bir müzik serüveni başlığıyla. Televizyonda popstar adaylarını, Bayhanları, Firdevsleri izlerken arada bir kendi müzik serüvenime dönüyorum. Şarkıcılık mı? Allah korusun. Sesimi bir işiten bir daha semtime uğramaz. Beste derseniz B'sinden bile anlamam. Müzik serüveni dediğim söz yazarlığı. Bestelenmiş şiirlerimden söz etmiyorum. Onlar yazılmış bitmiş şiirler. Besteci alıp besteliyor. Söz yazarlığı sayılmaz. Bir de verilen besteleri dillendirmek. Onlara söz yazmak var. Müziğin özüne, kalıbına uygun bir şiir yazmak. Söz yazarlığından bunu anlıyorum. Çoğu edebiyatçının görüşlerine aykırı düşüyor belki. Ama ben şairlerin söz yazarlığını olumlu karşılıyorum. Şair açısından güzel bir deney, yararlı bir kendini sınama.
Dinleyici açısından da yararlı. Mest oldu, jest oldu gibi anlamsızlıkları ezberleyip benimseyeceğine Atilla İlhan dinler, fena mı? Zülfü Livaneli iki şiirimi bestelemişti. Atlı'nın türküsüyle Memike Ağıt. İlki bu adı taşıyan albümde yer alıyor. İkincisi daha kayıtlara geçmemişti. Günün birinde gel seninle değişik bir şey yapalım dedi Zülfü. Ne yapacağız? Elimde 9 beste var. 5'i Theodorix'ten, 4'ü benden. Sözleri yok. Bunlara söz yazar mısın? Albümde 10 şarkı olacak. Biri zaten Memikoğlan, o hazır. Yazarım dedim. Bunu dediğimde nasıl çetin bir işe kalkıştığımın farkında değildim. Besteler geldi. Dinledim. Dinler dinlemez de yandım diye düşündüm. Hece sayıları, açık heceler, kapalı heceler, besteye uygun sözler, üstelik bir anlamı olacak. Ben de müzik kulağı sıfır. Zülfü'ye sen şunları bana heceleyerek söylesene dedim. Zülfü geçti mikrofonun karşısına, yeni bir kaset doldurdu. La lay lay la, lay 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 la. Bütün şarkılar laylarlardan oluşuyor şimdi. Ama sözün başladığı yeri, dizelerin hece sayısını, bölümlemelerin nerelerde olduğunu biliyorum artık. Kaseti önüme koydum. Kalemle kağıdı çekip başladım çalışmaya. Daha doğrusu arpacık kumrusu gibi düşünmeye. İş yerine gidiyorum erkenden. Ahmet Efendi'ye çayımı söyleyip masa başında kalem kemiriyorum. Nice kanlar. Olmadı. Nice yaslar. Olmuyor. Artık nasıl olduysa Theodorix'in bir parçası çıktı ortaya. Zülfü'yü aradım hemen. Telefonda sözleri yazdırdım. Pek sevdi. Ben de yüreklendim. Başladım başka bir parçayı çalışmaya. Karacaoğlan'ın Çiçek Topla, Yunus Emre'nin de Selam Olsun dizelerinden yola çıkarak Güneş Topla Benim İçinle Selam Olsun'u yazdım. İkisinin de Karacaoğlan'ın Yunus'un yazdıklarıyla başka ilgisi yoktu. Olsun. Kitabımda bunları yayımlarken birini Karacaoğlan'a, birini Yunus'a adadım. Boynumun borcu. Biri dışında bütün sözleri vermiştim Zülfü'ye. O şarkı bir türlü çıkmıyordu. Günün birinde Zülfü telefon etti. Ne oldu son parça? Stüdyoya gireceğim dedi. Hazır dedim. Nasıl olsa o gece çalışır bitirirdim. Zülfü hemen geliyorum almaya demez mi? Telefon kapandı. Koydum önüme kağıdı. Zülfü gelinceye kadar da can havliyle sözleri yazıp bitirdim. Stüdyoya birlikte girdik. Benim bir şey yaptığım yok. Çay içiyorum. Bu yeni ortamın özelliklerini keşfetmeye çalışıyorum. Neredeyse her gün gittim. Güneş Topla benim için ilgiyle karşılandı. Theodorix'in de katıldığı bir toplantıda şunları söyleyecekti Zülfü. Herkes terziye bir insan götürür. Bu insana bir elbise dik der. Biz ülkeye bir elbise götürdük. Bu elbiseye bir insan uydur dedik. Elbiseye insan uydurmak çileli işmiş gerçi. Ama çile de keyfe dönüşebiliyormuş. Yeter ki elbise güzel olsun. Memikoğlan sizlerle.
14 yaşın dikenine saplandı, göz ucuna karıncalar toplanmış. Kurşun gelmiş kaşlarımın üstüne, alın yazım okur gibi saplanmış. Kurşun gelmiş kaşlarının üstüne, alın yazım okur gibi saplanmış. Uyu memik olan uyu, öte gecelerde büyü. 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 Dağı da Kavuşturan ben idim, suyu suya eriştiren can idim. Yükleyince gece vakti kaçağı, karanlıkta ışıldayan gün idim. Yükleyince gece vakti kaçağı, karanlıkta ışıldayan gün idim. Uyu memik olan uyu, öte gecelerde büyü. Uyu memik olan uyu, öte gecelerde büyü. Uyu memik olan uyu, öte gecelerde büyü. Uyu memik olan uyu, öte gecelerde büyü.
Ağzına sağlık, müthiş bir türkü.
Çok teşekkür ederim. Çok güzel bir türkü, çok güzel bir ürün. Ya şimdi şey dikkatimi çekti. Çok da hoşuma gitti. Şimdi Zülfü abi dedi ya la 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 parça oldu.
<chuckles>
Sahiden böyle ilk bağlama çalmaya başladım da şimdi kendimi hatırladım. Ben de hani söyleyerek çalmak zor olur.
Hı hı.
Bunun aslında hani çalışması da çok zordur. Yoktur yani aslında kişiye göredir.
Hı hı.
Ben de hep böyle çala çala söyleyerek çalmayı öğrenmiştim. Hani şöyle la lay la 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 lay la li la lay la li la lay diye.
Hı hı.
Demek ki doğru yolda ilerlemişim bilmeden de o çok hoşuma gitti.
Evet.
Çok teşekkür ederim bu arada araştırmaların bana da faydası her zaman olduğu gibi devam ediyor.
Biliyor muydun bu türkünün öyküsünü, nasıl yazıldığını, bu albümün nasıl çıktığını?
Böyle biliyordum ama bu kadar detaylısını bilmiyordum.
Hı hı. Dinleyicilerimize de umarım ufak bir bilgi vermiş olduk.
Zaten hem bilgi veriyoruz elimizden geldiği kadar hem türküleri doğru icra etmeye çalışıyoruz.
Hı hı.
Bu da elimizden geldiği kadar, dilimizin döndüğü kadar. Bizle birlikte söylesinler istiyorum. Ben her hafta söylüyorum sevgili dostlarımız.
Hı hı.
Bizimle birlikte eşlik etsinler istiyorum. Bu program çünkü onlar için.
O zaman türkü dostu dinleyicileri, bugün dost yaralanmış yine gönlüm hoş değil türküsüyle devam ediyoruz biz programımıza. Sizler de bizleri takip etmeye devam edin lütfen.
O zaman Muhlis Akarsu'nun bu güzel türküsünü hep beraber söyleyelim sevgili dostlar.
Hı hı.
Bugün dost yaralanmış, yine gönlüm hoş değil. Bugün dost yaralanmış, yine gönlüm hoş değil. Her yanı parelenmiş, her yanı parelenmiş, yine gönlüm hoş değil. Her yanı parelenmiş, her yanı parelenmiş, yine gönlüm hoş değil. Dost hasreti zor imiş, her dem ahu zar imiş. Dost hasreti zor imiş, her dem ahu zar imiş. Dert adamı yer imiş, dert insanı yer imiş, yine gönlüm hoş değil. Dert adamı yer imiş, dert insanı yer imiş, yine gönlüm hoş değil. Ve dilimizin döndüğünce yerine getireceğiz.
İsteklerinizi yerine getirmeye çalışıyoruz. Sağ olsun kırmıyor sizleri.
Çok teşekkür ederim. Yani su gibi geçiyor programda. Gerçekten böyle hani nasıl başlıyoruz, nasıl bitiyoruz ben sahiden anlamıyorum. Can can olunca demek ki böyle su gibi akıp gidiyor. Türkülerimiz de inşallah su gibi akıp gider dostlarımızın güzel gönüllerine.
O zaman haftaya görüşmek dileğiyle esen kalın, türküyle kalın.
Dostça kalın sevgili dostlar.